Benzer bir siyasetin Harris tarafından ben yürütüleceğini düşünüyorum. Yani Avrupalı müttefiklerle ilişkilerin geliştirilmesi, NATO ile ilişkilerin geliştirilmesi, hatta NATO'nun etkinliğinin Hint-Pasifik bölgesine kaydırılması, Çin'i çevreleme politikası çerçevesinde böyle bir strateji izlemesini bekliyorum. Dünya bir dönüm noktasında ve Türkiye çok kritik bir jeostratejik konuma sahip. Avrupalılar sıranın kendilerine gelebileceğini, mesela Polonya, Baltık ülkeleri bundan endişe ediyor. Trump'ın NATO'ya bakışı çok net, Avrupa'ya bakışı çok net. Yani NATO'yu ve Avrupalı müttefikleri kendine bir yük olarak görüyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Keyif alacağımız bir program içinde bir araya geldik. Hocam dünya gözünü kapattı, nefesini tuttu. Kasım'daki Amerikan seçimlerini bekliyor. Trump mı gelir, Harris mi gelir? Genel soru ve genel eğilim bu yönde. Harris gelirse ne olur, Trump gelirse ne olur? Hep bunlar tartışılıyor, yazılıyor ve çiziliyor. Trump gelirse ne olur, Harris gelirse ne olur?
İlk önce bir hangisi gelecek onu bir değerlendirmeye çalışalım. Şimdi anketlerde, son çıkan anketlerde Harris Trump'ın bir yüzde üç önünde gözüküyor. Ama salıncak eyaletler burada önemli. Salıncak eyaletlerde de Pennsylvania, Michigan gibi eyaletlerde Harris biraz Trump'ın önünde ama bunlar hepsi hata payı içerisinde. Yüzde bir.
Nedir hocam salıncak eyaletler?
Salıncak eyalet nedir biliyor musunuz? Yani bazı eyalet, mesela Kaliforniya hep demokratlara oy verir. Hep demokrat başkan seçilir oradan. Florida son dönemde mesela hep cumhuriyetçi seçiyor. Ama salıncak eyalet biraz kişiye göre, yani partiden ziyade başkan olacak adaya göre bir tutum sergiliyor. Dolayısıyla bir seçimde mesela Demokrat Parti'ye oy veren bir eyalet bir sonraki seçimde adaya göre Cumhuriyetçi Parti'ye oy verebiliyor. O yüzden yani salıncak bir o partiye gidebiliyor, bir bu partiye gidebiliyor. Zaten aslında Amerikan seçimlerinin sonucunu belirleyen bu eyaletler. İşte Pennsylvania, Michigan, Minnesota biraz daha Harris önde. Kuzey Carolina, Georgia ve Arizona'da ise Trump önde gidiyor. Ama bunların hepsi hata payı içerisinde. Yani yüzde bir, yüzde bir buçukluk oy oranlarıyla birbirinin önünde. O yüzden de bence birkaç bin oyla, on bin oyla sonuç belli olacak. İlk önce onu söyleyeyim. Ama büyük bir sürpriz olmazsa Harris'in kazanma ihtimali şu noktada anketlere göre daha olası görünüyor. Şimdi tabii gelelim Trump ya da Harris seçilirse dünyamızı nasıl etkileyecek? Bölge bölge gidelim izninizle.
Tabii ki.
Avrupa ile başlayalım. Yani Avrupa Atlantik ilişkileriyle başlayalım. Trump'ın NATO'ya bakışı çok net, Avrupa'ya bakışı çok net. Yani NATO'yu ve Avrupalı müttefikleri kendine bir yük olarak görüyor. Yani NATO içerisinde en fazla destek kaynak ayıran biziz. E bu kaynaklar benim halkımın vergilerinden kesilerek, yani kendi ceplerinden çıkan paralarla sağlanıyor. E şimdi müttefiklerimiz aynı şekilde destek vermiyor.
But twenty-three of the twenty-eight member nations are still not paying what they should be paying and what they are supposed to be paying for their defense. This is not fair to the people and taxpayers of the United States.
Argolu bir beyanı da olmuştu Trump'ın kameraların önünde. Sizi biz koruyoruz şeklinde. Hani argo bir ifadeyle.
Evet, yani o yüzden de Avrupa'nın artık Amerika'ya yük olmasından, Amerikan halkına yük olmasından rahatsız. NATO'yu da çok önemseyen bir lider değil. Şunu tabii belki tam görmüyor Trump. Yani dünyada müttefiksiz olmaz. Ve özellikle siz hani Çin'e karşı bir denge politikası yürütmek istiyorsanız ya da sorumlu rekabet yürütmek istiyorsanız müttefiklere ihtiyacınız var. Şimdi bu noktada Harris devreye giriyor. Harris ise Biden yönetiminin aslında bir devamı olur eğer Harris seçilirse. Avrupalı müttefiklere önem veriyorlar ve şunu diyorlar: zaten dünya demokratik rejimlerle otokratik rejimler arasında bölündü. Dolayısıyla bizim demokrasiler olarak birlikte hareket etmemiz lazım. E burada demokrasiler olarak da kendilerini ön planda, yani kendileri açısından ön plana çıkan ülkeler Avrupa ülkeleri oluyor ve NATO oluyor. Hatta yani Biden özellikle NATO'nun son dönemde hem genişlemesini hem de Rusya-Ukrayna savaşı bağlamında önemini artmasını kendisinin bir başarısı olarak da nitelendiriyor. Benzer bir siyasetin Harris tarafından ben yürütüleceğini düşünüyorum. Yani Avrupalı müttefiklerle ilişkilerin geliştirilmesi, NATO ile ilişkilerin geliştirilmesi, hatta NATO'nun etkinliğinin Hint-Pasifik bölgesine kaydırılması, Çin'i çevreleme politikası çerçevesinde böyle bir strateji izlemesini bekliyorum. Yine Avrupa'da kalalım, gelelim Ukrayna-Rusya savaşına. Şimdi Trump'ın tabii çok biliyorsunuz sansasyonel açıklamaları olabiliyor. Daha doğrusu ben sansasyonel olarak nitelendiriyorum. Yani bir günde savaş bitirebilirim. Şimdi bir günde bir savaş belki bitirebilirsiniz. Ama önemli olan barışın kalıcı olmasıdır. Yani yoksa siz işte bin dokuz yüz on dokuzda Birinci Dünya Savaşı bitti, Versay Anlaşması imzalandı. İkinci Dünya Savaşı'na sebebiyet verdi. Çok daha kötü bir tabloyla dünya karşılaştı. Sykes-Picot Anlaşması'nın bugün hala Orta Doğu'da yarattığı sorunları biz bugün görüyoruz. Yani bir barış olsun, evet savaş bitsin ama hangi parametreler, hangi dinamikler çerçevesinde olacak? Ve bunu hiçbir zaman Trump da net bir şekilde ortaya koymuyor. Ya işte Putin benim yakın dostum, e, iyi ilişkiler içerisindeyiz, ben bu meseleyi sonlandırırım. Ya da işte Zelenski, ama sen de işte bu Kırım'ı falan artık unutmalısın. Hani toprak bütünlüğünü, egemenliğini göz ardı edebilecek açıklamalarda bulunuyor. Dolayısıyla Ukrayna Savaşı özelinde değerlendirdiğimizde ben açıkçası Trump'ın nasıl bir strateji izleyeceğini bilmiyorum. Ve belirli ölçüde endişeliyim. Çünkü daha Rusya'ya yakın duran bir anlayışa sahip. Şimdi eğer Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün savunulması, egemenliğinin savunulması yönünde bir irade ortaya konulmazsa tabii ki Avrupalılar sıranın kendilerine gelebileceğini, mesela Polonya, Baltık ülkeleri bundan endişe ediyor. O yüzden daha uzun sürebilecek, istikrarsızlığın artabileceği bir ortamın yaratılması söz konusu olabilir. Harris gelirse Amerika biraz daha Rusya'yı yıpratmak istiyor. Amaç da şu: Çin-Rusya ortaklığında Rusya'nın yıpratılması, Çin'in yanında güçsüz bir Rusya'nın yer alması.
Bir müddet daha Rusya'nın yıpratılarak bu savaşın sürdürülmesi ama sonunda da tabii ki bunun yani Avrupa'nın güvenliğini etkileyecek bir noktaya ulaştığı takdirde müzakere masasına yönlendirilmesi yönünde olacağını değerlendiriyorum. Gelelim Orta Doğu'ya. Şimdi tabii Trump'ın gelmesi halinde, Trump'ın başkanlığı döneminde biliyorsunuz Büyükelçilik Batı Kudüs'e taşındı. İbrahim Anlaşmaları'nın imzalanması söz konusu oldu. E, Golan Tepeleri İsrail'in bir parçası olarak kabul edildi. Yani net bir İsrail yanlısı tutum sergilendi.
I am also directing the State Department to begin preparation to move the American Embassy from Tel Aviv.
Haziran sonunda Biden ve Trump arasındaki o ilk münazarada Trump'a iki devletli çözüm hakkında ne düşünüyorsunuz, destekliyor musunuz diye bir soru soruldu. E, Trump kaçamak yanıt verdi ve benim bunu düşünmem lazım dedi. E şimdi o noktaya gelmiş bir insanın bunu herhalde düşünmüş olması gerekirdi. Yani iki devletli çözümü aslında savunmayan ve istemeyen bir başkan adayı var karşımızda. Bunun için çaba göstermeyecek bir başkan adayı var karşımızda. İsrail'e sonuna kadar destek verecek ve İran'ı ciddi anlamda yıpratmak ve eğer bir e, imkan eline geçerse de İslam rejimini yani yok etmeye yönelik bir e, askeri belki bir çözümden bile geri durmayacak bir başkan adayından bahsediyoruz. Dolayısıyla Trump geldiği takdirde bölgenin ben çok daha istikrarsız bir noktaya evrilebileceğini değerlendiriyorum. Bizim açımızdan bakıldığında yani mesela Amerikan güçlerinin bölgedeki mevcudiyeti, Suriye'de P Y D, Y P G'ye verilen destek. Trump geçtiğimiz dönemde başkanken biliyorsunuz oradaki askerleri çekmek istedi ama müesses nizam CENTCOM başta olmak üzere e buna müsaade etmedi. Şimdi önümüzdeki dönemde P Y D, Y P G'ye destek devam eder mi Trump döneminde, ona bakmamız gerekecek. Harris'e gelelim. Harris geldiği takdirde ben biraz daha İsrail'e karşı, yani bu seçimleri de atlatmış olmanın verdiği etkiyle İsrail'e karşı biraz daha sert bir tutum sergileyebileceğini değerlendiriyorum. Çünkü Amerika bu savaşın genişlemesini istemiyor. Amerika dikkatini Hint-Pasifik bölgesine vermek istiyor. Şimdi bir kere dünyada bir dip dalga oluştu Filistin konusunda. Özellikle gençler çok duyarlı. Ben zaten gençlerden çok ümitliyim. Bu konulara çok daha insani yaklaşıyorlar. Çok daha adil bir şekilde yaklaşıyorlar. Bu da geleceğimiz ve dünyanın geleceği açısından bence ümit verici bir gelişme. Bir kere onu kesinlikle söylemek lazım ama işte dediğim gibi yani Harris gelirse artık biraz daha sert bir tutum sergileyeceğini değerlendiriyorum ve çözüm odaklı, bir kere iki devletli çözümü savunacağını biliyoruz. Defaatle bunu vurguladı. Ama tabii burada dönüp dolaşıp işte Netanyahu Washington'dan gelecek, Beyaz Saray'dan gelecek açıklamaları dinleyecek mi? Ama tabii bu noktada şunu da belki sorgulamamız gerekir. Netanyahu kalacak mı? Yani Netanyahu şu anda bütün ümidini, bütün stratejisini Trump'ın gelmesine yönelik olarak şekillendiriyor.
Harris gelirse tabii belki içeriden de bir zaten huzursuzluk var. Çok uzun süredir devam eden gösteriler var.
Yargı konusunda her hafta düzenli olarak Tel Aviv'de insanlar protesto yapıyorlar.
Kesinlikle.
Bir anekdot daha vermek isterim.
Ee, evet.
iki bin on dokuzda Netanyahu'nun eşi Sara Netanyahu Yüksek Mahkeme tarafından mahkum edilmişti. İşte bazılarının böyle işlerinde aracılık yaptığına dair ve hani bu resmi mahkumiyet kararı çıkmış bir husustu. Benzer bir tahkikat Netanyahu için de yapılıyordu. Hatta Netanyahu yönetimi işte Knesset'ten, yani İsrail parlamentosundan yüksek yargının başbakanı azil konusunda da etkisini törpüleyecek bir takım düzenlemeler yapmak istiyordu ve bunun üstüne toplum, İsrailliler sokaklara çıkmıştı. Bunu da bir hatırlatma olarak geçmek isterim.
Evet, yani yedi Ekim öncesinde de aylar boyu süren protestolar vardı. Ya özellikle yargı reformu yasası çerçevesinde. Yani bir hoşnutsuzluk var İsrail içerisinde. O yüzden hani Netanyahu iktidarda kalacak mı? O da ayrıca belki düşünülmesi gereken bir şey. Ama Harris'in gelmesi halinde bu mevcut siyaset yürütülecek ve iki devletli çözüm için daha da baskı artacaktır diye değerlendiriyorum. Hint Pasifik bölgesine gelelim. Şimdi tabii Trump'ın ilk döneminde ilk başta Çin'le iyi ilişkiler yürütüldü. İşte Xi Jinping Mar-a-Lago'da ağırlandı, Kuzey Kore ile görüşüldü. Kuzey Kore liderine akıllı kurabiye dedi Trump. Yani böyle diktatörlerle daha sanki bir iyi ilişki yürütüyor gibi bir hava var aslında.
Trump ayakta bastı. Kuzey Kore ayak basan ilk başkan oldu.
Kuzey Kore evet e, ayakta bastı ama bir yandan da Amerika Trump döneminde en ağır gümrük tarifelerini uyguladı Çin'e. Yani burada mesele şu aslında, Trump'ın öngörülemezliği ve tabii ki hele hele bir Amerika, yani Amerikan başkanından bahsediyorsak Amerikan başkanının öngörülemez olması, günden güne o günkü haleti ruhiyesine göre, yani ruh haline göre hareket ediyor olması tabii ki dünya açısından çok endişe verici bir gelişme. Ama Çin meselesi Amerika'da partiler üstü bir mesele haline geldi. Yani Çin karşıtlığı size oy kazandırıyor. Bunu demokratlar gördü ve Biden zaten Beyaz Saray'a geldikten sonra aslında Trump'ın yürüttüğü o Çin'e karşı sert stratejiyi izlemeye devam etti. Tabii onlar daha farklı ifadeler kullandı. Sorumlu rekabet dediler vesaire filan. Hani belirli ölçüde bir diyalog da tesis edildi. İşte savunma bakanları iki yıl aradan sonra tekrar telefonda görüştüler. Blinken işte Çin'e gitti. Ondan sonra hani bir takım temaslar oldu. Xi Jinping San Francisco'ya geldi. Ama neticede Çin'in yükselen bir güç ve yükselen bir tehdit olduğu net bir şekilde Amerika tarafından görülüyor ve biz bu tehdidi bizim de dünyadaki hegemonyamıza tehdit eden, tehdit teşkil eden bu durumu biz nasıl kontrol altına alabiliriz? O yüzden önümüzdeki dönemde Trump da gelse, Harris de gelse Hint-Pasifik bölgesinde yine Çin'i çevrelemeye yönelik bir strateji izleneceğini düşünüyorum. Gelelim Türkiye ile ilişkilere. Ona da önem atfediyorum. Harris geldiği takdirde ben bir değişiklik olacağını değerlendirmiyorum. Bizim ilişkilerimiz gerçekten bu noktada dibe vurmuş vaziyette.
Ciddi bir güven bunalımı var taraflar arasında. Son dönemde biraz bir toparlanma olduysa da yani Amerika'nın bu P Y D, Y P G'ye verdiği desteği geri çekmediği müddetçe taraflar arasındaki ilişkilerde ciddi bir ilerleme sağlanabileceğini ben değerlendirmiyorum. E tabii bir de tek yani yaptırım uygulanan NATO müttefiki biziz. Bu CAATSA yaptırımları, işte S dört yüzlerin alınması nedeniyle ortaya çıkan, bize uygulanan daha doğrusu CAATSA yaptırımları, bir kere bunlar kaldırılacak mı? Türkiye'nin F otuz beş programına geri dönmesi, bir kere F on altıları daha alamadık. F on altıları alacak mıyız? İlk önce bir kongreye bahane ettiler. Ben hep söyledim kongreden bir sorun çıkmayacak. Bunu matematiksel olarak da sebepleriyle ortaya koydum. Ki nitekim kongreden son derece rahat bir şekilde geçti ama hala teslim edilmedi.
Kongreden geçti.
Bunların hepsi tabii ki taraflar arasında güveni olumsuz etkileyen. Yunanistan'a yapılan askeri yığınak, Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle ilişkilerin askeri açıdan geliştirilmesi, orada askeri mevcudiyetin arttırılması. Yani bu bize yöneliktir değildir'in dışında oluşturulan algı, bunların hepsi bir arada değerlendirildiğinde tabii ki yani Harris yönetiminde eğer Biden'ın bir devamı olacaksa ilişkilerin gelişmesinde bir ciddi anlamda bir açılım, bir değişiklik öngörmüyorum. Trump gelirse, Trump Sayın Cumhurbaşkanı ile iyi ilişkiler yürüten bir kişi. Ama tabii o öngörülemezliği nedeniyle hani iyiyken bir anda bir ters bir durum olur. Mesela Rahip Brunson hikayesini biliyoruz. İşte attığı bir sosyal medya paylaşımıyla Türkiye'deki ekonomiyi olumsuz etkileme yönünde takım hamlelerinin olduğunu geçmişte biliyoruz. Ama tabii pragmatik bir insan Trump. Dünya bir dönüm noktasında ve Türkiye çok kritik bir, bir jeostratejik konuma sahip. Yani Amerika Orta Asya'dan Afrika'ya, Balkanlara, kuzeyde işte Karadeniz'e, oradan Akdeniz'e, buralarda nüfuz etmek istiyorsa aslında Türkiye'den daha iyi bir partner bulamayacağını değerlendiriyorum. Bu çerçevede Türkiye'yi değerlendirirse hem Harris hem Trump Türkiye'ye yönelik daha farklı bir siyasetin izlenebileceğini ve ilişkilerin de bu çerçevede olumlu yöne doğru evrilebileceğini değerlendiriyorum. Yani şu çok önemli.
Aralı, aralığı atacağım.
Yani e, bakın Amerika bugüne kadar hep kurallar temelli dünya düzeni diyor. Bu son bir yıl içerisinde bunun söz konusu olmadığını gördük. Yani demokrasiler ve otokratik rejimler diyordu. Dünyaya demokrasi ihraç eden bir ülke olarak en başta demokrasiyi kendisi savunamadı. Demokratik değerleri kendisi savunamadı. Ve bu son bir yıl içerisinde İsrail'in koşulsuz şekilde yanında yer almasıyla ciddi anlamda dünyadaki itibarı olumsuz anlamda zedelendi. O yüzden seçilecek kişinin bir kere yeniden A B D'nin dünya nezdinde itibarını toparlaması için bir kere vizyoner bir bakış açısıyla, yani demokratik değerler, insan hakları, uluslararası hukuk, bunların önemini tekrardan ortaya koyabilecek bir strateji izlemesi gerekir. Ama her şeyden evvel kendisinin tabii bu değerlere sahip çıkması gerekir. Yoksa ben önümüzdeki dönemde dünyanın çok daha istikrarsız bir noktaya evrilebileceğini değerlendiriyorum. Ama bunu da yapacak vizyoner bir kişi de yok şu aşamada, onu da söylemek istiyorum.
Hocam, olası Amerikan seçimlerinden gelecek sonuçlara göre dünyanın farklı noktalarında neler olabileceği üzerine geniş bir söyleşi gerçekleştirdik. Ben çok teşekkür ediyorum katkılarınız ve anlattıklarınız için. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani temennim Beyaz Saray'da kim olacaksa bu çok taraflı, çok kutuplu dünyaya evrilen süreçte İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan, büyük zorluklarla kurulan dünya düzeninin bir günümüz koşullarına göre uyarlanması, ikincisi oluşturulan değerler manzumesine sahip çıkmasıdır. Aksi takdirde zaten sıcak çatışmalar yaşanıyor. Bunun başka coğrafyalarda da dünyada olabilme ihtimali bir hayli yükselecektir diye düşünüyorum. Benzer bir siyasetin Harris tarafından ben yürütüleceğini düşünüyorum. Yani Avrupalı müttefiklerle ilişkilerin geliştirilmesi, NATO ile ilişkilerin geliştirilmesi, hatta NATO'nun etkinliğinin Hint-Pasifik bölgesine kaydırılması, Çin'i çevreleme politikası çerçevesinde.